Sevgili arkadaşlarım merhaba. Zeytin Ağacı dizisi bugünlerde gündemimizi oldukça fazla meşgul ediyor. Gerek içerdiği sahneler gerek konusu ve aile dizimi terapisi ile oldukça meşhur bugünlerde Zeytin Ağacı dizisi. Ben de bu aile dizimi terapisi nedir diye bir bakmak istedim. Dizide oldukça etkileyici sahnelerle anlatılmıştı bu terapi. Arkadaşlar, aile dizimi terapisi ilk olarak Alman psikoterapist Bert Hellinger tarafından ortaya çıkarılıyor. İddiaya göre, anlatılanlara göre Bert Hellinger Güney Afrika'ya misyoner olarak gidiyor ve burada çalışmalarına devam ederken yerli halkın kendisini şifalandırma, yani yerelde şifa yöntemlerinden bir tanesinden çok etkileniyor. Bunu batıda kullanılan psikodrama yöntemiyle birleştiriyor ve aslında ilk olarak İkinci Dünya Savaşı sonrasında ciddi travmalar yaşayan Alman ve Yahudi halkına uygulanıyor ve burada önemli başarılar elde ediliyor. Şu anda Avrupa'da ve Güney Afrika'da sık sık kullanıldığı söyleniyor bu yöntemin. Aynı zamanda Amerika ve diğer ülkelerde de popüler olmaya başlamış. Hatta Kuzey Amerika'da sadece insanlar için değil, doğa için, ağaçlar için, hayvanlar için bile bu terapi yapılıyormuş. Şirketler dahi organizasyon dizimi adı altında bu yöntemi kullanıyorlarmış ve bununla beraber şirketin sisteminde bozulmuş olan dengelerin tekrar hayata geçirilmesi, yenilenmesi, yapılandırılması hedefleniyormuş. Şöyle bir aile dizimi terapisi ne, bunun kökeni ne diye bir bakmamız gerekirse, bu yöntemin inanışına göre herkes içine doğduğu ailenin, yani ailesinin ta köklerinden başlayarak bugünlere kadar gelen herkes, yaşayan herkes ve yaşanan tüm olayların şekillendirdiği bir sistemden etkilendiği söyleniyor. Yani geçmişte ailemizdeki bireylerin başına gelen şeylerin, olayların zincirleme bir şekilde yıllar sonra, kuşaklar sonra bizlerin de başına gelebileceğini anlatıyor. Yani aile içinde olan her durum aile fertlerinin D N A'larına kazınmakta bu yönteme göre ve nesilden nesile aktarılmakta. Yani birey olarak yaşadığımız bütün iyi ve kötü olaylar, doğru ve yanlış kararlar aslında köklerimize dayanmaktadır diyor. Dizide de zaten karakterlerimizin her bölümde izleyeceğiniz üzere geçmişlerinde onların bugünkü yaşantılarını etkileyen olaylar var ve bunların tedavisinde ya da sorunların çözümü noktasında onlara yardım etmesi için buralara kadar iniliyor ve orada teatral bir şekilde bu canlandırılıyor, terapi gerçekleştiriliyor. Söylediğimiz gibi insanların, kişinin yaşadığı ve etkisinde kaldığı olayların D N A'mızda iz bıraktığı, bu sebeple bizim şu anda yaşamakta olduğumuz hayattaki bazı hal ve hareketlerimizin D N A'larımızda saklı olduğu, yani geçmişimize dayandığı noktasında inanışı aile dizimi terapisinin ve bunun üzerinden sorunu çözmeye yöneliyor. Aile dizimi terapisinde burada araştırmalarda ve haberlerde derlediğim kadarıyla hayatında sorun olarak addedilen her türlü duygu ve davranış şekilleri, depresyon, Bağımlılıklar, stres, iş yerinde başarısızlıklar, mutsuz ilişkiler, ikili ilişkiler diyelim. Kendi ailemiz içindeki sorunlar, korku, yolunda gitmeyen evlilikler veya diğer ilişkiler, hastalıklar, obezite gibi her sorunun kaynağına gidilebilir ve bunun çözümü noktasında onların terapinin inanışı bu şekilde çözümü noktasında yardımcı olunabileceği söyleniyor. Bununla ilgili bundan sonra kitap okuyan arkadaşlarımız olacaktır. Bununla ilgili videoları izleyen arkadaşlarımız olacaktır. Benim de dikkatimi çekti ve araştırmaya devam edeceğim arkadaşlar. Sizler için de böyle bir derleme yaptım. Dizi de oldukça güzel bir dizi. Birçok burada spekülasyon yapılan, tabii ki gündem olmasını sağlayan konular var ama anlattığı hikayeye biraz yoğunlaşmak gerekiyor diye düşünüyorum. Kendinize iyi bakın. Gerçekten sinema ve televizyon kanalıma ve diğer kanalım olan Life, Life and Toys T V'ye abone olmayı unutmayın sevgili arkadaşlarım. Hoşça kalın.